Evet, garaj içerisinde bir F10 var ve o F10'un sahibiymiş gibi duran bir Alihan Bey. Aldınız mı Alihan Bey? Hayırdır, hayırlı olsun.
Müşterimin arabası ama evet, çok uğraştığımız için bir noktadan sonra da artık sahipleniyoruz diyeyim. Öyle topu atayım sana.
Süper. Güzel. Bugünkü konumuzdan bahsetmek gerekirse.
Restorasyon, E46'nın restorasyonuyla ikinci bölümüyle devam ediyoruz.
Peki, şöyle hemen step step ilerleyelim istiyorum.
Geçen... Hı?
Bu videoda neler olacak? Genelde hep sen bu <laughs> soruyu bana soruyorsun ama bu sefer ben sana sormuş olayım.
Evet. Yani geçen hafta sonu birçok işlem bitirmiştik. Pazartesi itibariyle deri atölyesinde deriler söküldü. Alt iskelet kontrol ediliyor, onun tamiratları yapılıyor. Süngerlerin tamiratları, dolgusu vesaire yapılıyor. Yaklaşık 6 gün 7 gün civarında sürecek. Önümüzdeki haftanın başında takılma pozisyonuna gelmiş olacak. Bir taraftan da boyahanede pazartesi günü işlemler başladı.
Süper.
Zımpara işlemleri bitti. Tamamen yüzeyi kusursuz hale getirmeye çalıştık. Bugün de artık hep birlikte seninle beraber oraya gidip biraz biz de izleyip nasıl boya atılıyor, işte neler yapılıyor. Biz de izleyip biraz rehabilite edeceğiz kendimizi.
Onu göreceğiz. Evet, takipçilerden gelen bir şey bu.
Ha bu arada evet, onu da söyleyeyim. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan işte hani aslı sis boyası atılırken ya da işte boya atılırken hani biraz daha uzun tutun, çok rehabilite ediyor, işte biz bu görüntülerden keyif alıyoruz diye yorumlar geliyor. Vallahi biz de çok keyif alıyoruz. Senden de ricam bu sefer o noktayı biraz daha uzun tutarsan memnun olurum.
Tabii ki memnuniyetle. Şimdi boyahaneye gidelim.
Evet.
İzleyelim görüntüleri. Hadi bakalım.
Saat de zaten 6 oldu. Artık dükkanı kapatıp boyahaneye.
Hadi bakalım.
E46'nın boyahanede boya işlemleri bitti. Onu camcıya, kilitçiye yolladık. Camlar takılacak, kilitler, dış trimler vesaire. Ondan sonra pastası, cilası, seramiği yapılacak. Sonra onu CarbonArt Garage'ı tekrar alacağız. Bu paralelde de bir taraftan deri döşeme atölyemizde koltukları tamamen çırılçıplak hale getirdik. Şu gördüğünüz üzerinden çıkan derinin hali gerçekten hani hem rengi solmuş, yıpranmış.
İçler acısı.
Evet, kötü bir halde. Şimdi hatta bir taraftan da arka koltuğun yeni derisi takılıyor. Bu arada süngerlerde ufak tefek işlemler yapıyoruz. Temizliğiydi, işte içindeki metallerin düzeltilmesi gibi gibi. Onları da halledeceğiz. Herhalde 1-2 gün içerisinde onları da tamamlayıp en son koltukları takacağız ki içinin detaylı temizliği yapılacak. Birkaç tane ufak tefek dokunuşumuz var. Onları yapacağız. Ondan sonra kameralarımızı da E46'nın yepyeni haliyle CarbonArt Garage'ın içinde sizlerle buluşacağız.
Evet. Nihayet bitti diyebilir miyiz artık?
Evet diyebiliriz aslında. O kelimeyi evet kullanalım çünkü herkes nihayet diyor. Bir ayı birazcık geçtik. Yaklaşık 4-5 gün geçtik. Bir ay gibi bir süre tanımıştık kendimize. Müşterimizle öyle konuşmuştuk. Uğraştık çünkü E46'yı toplamak çok kolay bir şey değil ya da restore etmek diyeyim daha doğrusu.
Bunu parça tedariği anlamında mı söylüyorsun?
Yani evet, parçası artık kolay bulunmuyor. Yani sadece kapı kolu için 20 tane ayrı firmayı aradım. Sadece İstanbul değil, İstanbul dışı ya da işte kilitleri için vesaire. Kopçalarını bulmak çok zor ama iç kısmında yaklaşık 30-35 tane kopça değiştirdik. Hepsini yeniledik.
Çünkü yaşından kaynaklı bitmiş oluyor.
Çünkü evet, yani kapı içini söktüğünüz zaman illaki hani daha önce takarlarken kırmışlar vesaire. Onların hepsini değiştirdik. Kilit mekanizmaları vesaire, işte ufak tefek vidaları, alyanları, şunları bunları derken bayağı uğraştık iç kısmıyla.
Evet.
Deri döşemeleri yaptık. Koltuklar, koltuk başları, kapı içleri, kol dayama. Onlar da değişti. İçini pırıl pırıl bir hale getirdik.
Evet.
Değil mi?
Dışına gelmek gerekirse farlar çok hoşuma gitti. Pandemden de bildiğim bir far.
Evet, bizim aynen birazcık müşterimin de kanına girdim. Bizimkilerle aynı yapalım diye konuştuk. İnanılmaz değiştiriyor ön tarafı.
Evet.
Çünkü içindeki fon da siyah olduğu için gerçekten çok güzel. Mavi renkle de uyumlu oldu. Onların bütün bağlantıları, elektrik aksamlarının toplanması, işte kablolarının birbirine uyuşturulması vesaire derken tamamıyla komple o tarafı değiştirdik. Keza sisler de öyle. Sislerin de kabloları darmaduman haldeydi.
Evet. Ve ayar yapıldı bildiğim kadarıyla ön kısmı.
Evet, yani şöyle söyleyeyim. Çamurluklar, kaput ve kapılar komple ayar yapıldı. Hepsine birden ayar yapıldı ki muhtemelen before after görüntülerde açıklıklar vardı. Şimdikinde onları tam nizami hale getirdik. Keza tamponu ön tarafa koyduğumuzda onun da açıklıklarını minimuma indirdik.
Bu kaşlar mı deniyor buna? Far altındaki şu
Evet. Far altı kaşlarını genelde ayakları kırık oluyor. Onları yenisiyle değiştirdik. Ön böbrek hatırlarsınız mat siyahtı. Onu jantların rengiyle match ettik. Gayet güzel oldu. Yine o da bizim Pandem E46'nın evet özelliklerinden diyelim.
bir özelliği diyelim. Ve zaten komple boya, pastacılar, seramik işlemleri uygulandı.
Yani boya gerçekten güzel oldu. Yani pırıl pırıl yepyeni. Üzerindeki bütün macunları, ne varsa kırık dökük pasları hepsinden kurtulduk.
Zaten önceki bölümde bunları detay detay konuştuk, gösterdik.
Evet, aynen.
Sağ üstte de şey koyalım, kart koyalım.
Aynen.
Oradan da izlemek isteyenler ulaşsınlar.
Evet, bir önceki bölümde pastasını yaptık, hare gidericisi, cilası, seramiği vesaire. Onları da bitirdik.
Müşterimiz benden özellikle işte aynalar katlansın, başka diğerleri hiç önemli değil, yeter ki ayna katlansın vesaire derken aynalarla gerçekten çok uğraştık. Yani tamir takımı üreten bir tane fabrika buldum. Onlarla görüştük. Onların tamirini yaptık. Keza gerçi bir tane aynayı değiştirdik. Diğeri çünkü haşattı. Şimdi gerçekten tatlı bir şekilde katlanıyor.
Detay görüntüleri de zaten girdi.
Camlar, evet, camlar çıkmıştı.
Evet.
Camların fitillerini hepsini değiştirdik. Ön arka. Tamamen yeni fitiller konuldu. Kapı kollarında büyük sıkıntılar vardı. 5-6 kez tamir ettik. Bir tanesini değiştirdik. Yan çıtaları 3 tanesini değiştirdik. Yeni bulduk. Bizim İngiltere'den getirdiğimiz bir tane krom parlatıcı var. Onu kullandık. Hepsini pırıl pırıl yaptık. Marşpiyeller söküldü. İçindeki kopçaları hepsini silikon atmışlardı. Bütün kopçaları değiştirdik. Orijinal yerlerine koyduk. Onu da tamamladık. Jantlar boyandı. Jantlar çok güzel oldu açıkçası. Daha önce mat fümeydi. Şimdi artık parlak simli füme oldu.
Evet.
Arka tarafa geldiğimizde de arkada çok bir işlem yapmadık. Sadece tamponda biraz ayarsızlıklar vardı. Onları düzelttik. Arka tarafı boyadık ve bitirdik aynen.
Bitirdik. Evet. O zaman haftaya bir başka bölümde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.